Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler. Evet, günlerden cumartesi Erfelek'teyiz. Bugün de Erfelek Pazarı var. Vatandaşlar ihtiyaçlarını almak için bugün ilçe merkezindeler. Tabii onların da ihtiyaçları var. Almaları gerekiyor. Hava da bugün çok sıcak değerli izleyenler. Erfelek'te güzel bir hava var. Bizleri izleyen tüm takipçilerimize sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Şöyle kameramızı biz bir ön tarafa bir alalım. Evet, Erfelek ilçe merkezinden yayınımızı başlattık. Yine emniyet güçleri ilçe merkezinde girişlerde ve çıkışlarda kontrollerine aralıksız devam ediyor. İzin belgesi olmayanlara uyarılarda bulunuyorlar. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza Erfelek'ten selamlarımızı gönderiyoruz. Selamun aleyküm. Hayırlı günler efendim hepinize. Sağ olun. İlçenin farklı noktalarında güvenlik önlemleri var. Girişlerde, çıkışlarda aynı zamanda jandarma da Erfelek'in çıkışında, girişinde yoğun bir şekilde kontrollerine devam ediyorlar değerli takipçilerimiz. Arkadaşlar isimlerinizi okuyamıyorum. Benim telefonda bir sıkıntı var. Tam net göremiyorum. Ekran kararıyor. Şöyle bir şuradan göreyim. Okuyamadım yine, kusura bakmayın. Evet. İsmail Babat, Nurcan Berberoğlu, Tahsin Üstünbaş, Yılmaz Çilek, Recep Öztürk, Recep, Bahattin Yeşil, Hüseyin Onal, Cemalettin Kaya, Murat Güç, Fikret Dikmen, Ali Konukçu, Selahattin Taşkın, Erol Sarı, Barış Baş, Necip Sabuncu, Ahmet Çakır, Murat Yılmaz dedik.
Hayırlı işler Muzaffer abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, bugün pazar da var Erfelek'te. Kolay gelsin, hayırlı bayramlar. Soğan mı aldın? Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Pideleri aldık gidiyoruz diyorsun.
Ne yapalım?
Hayırlı bayramlar.
Başladık emeklilikten sonra. İyi bayramlar.
En güzel abi.
Erfelek halkını seviyoruz.
Biz de sizleri seviyoruz. Boyabat'a selam. İyi abi, hoş geldin. Ne haber? Sıcak mı Boyabat? Yanar. Ora buradan daha fazla sıcak.
Dün 35 derece vardı.
Abi hayırlı işler diliyorum. Sağ ol abi. Çekmek için var <laughs> Cengiz amca. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederiz Erkan Bey.
Cuma gibi hissediyorum aynı. Hayırlı cumalar diyorum bazı yerlerde.
Teşekkür ederim.
Köylere başladık işte, program pazar günü başladı yine. Devam. Artık oruç yok, tadabiliriz değil mi?
Tabii tabii.
Ama Covid-19 var.
Çok güzel çilek. Bizde yok.
He?
Hijyenik.
Bizde yok demeyin bak, bulaşır ha. Bana nasıl bulaştı?
Tabii. Bir ay önce.
Helal olsun canım, helal olsun.
Değerli izleyenler, çilek çok güzel. Muhteşem.
Afiyet olsun.
Hepinizin bayramı da mübarek olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Mevlüt amca ne haber?
Merhaba. Geldi abla. Erkan alsana çilek.
Tamam, dönüşte şu yayınımı bitireyim.
Ayarlayayım mı sana?
He?
Erkan. Erkan.
Efendim?
Sana şöyle
Beni çek, beni sen buna. <laughs> Tamam.
Vatandaş.
Görmüşler orada beni.
Evet, öyle çekerken görmüşler.
Evet, yerli çilek.
Nerede görmüşler? Onlar gelemedi değil mi bu yaz?
Sen şey mi çekiyorsun yani devlet şey?
Aynen, işte buradaki tanıtımı yapan kişi benim.
Çekirken bu adam da yandan
Buymuş, bu.
Face'ten izle.
Nereden izlesin?
Face'ten.
Bak teyze bile Facebook'u biliyor, görüyor musun? Vallahi bravo.
Face'ten
Sen Facebook kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Facebook ismi ne?
Facebook işte ta.
Adın ne?
Afiyet.
Soy isim?
Akkaya.
Sana ben arkadaşlık isteği göndereceğim. Kabul et, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Hadi. Dayı dönüşte geleceğim, çekeceğim seni.
Gel biraz da bizden konuş gel.
Geleceğim, geleceğim.
Daha güzel güzel şiirler okuyacağım, atacağım seni.
Bir tane okusana şimdi kısa.
Şimdi mi?
Ha, kısa bir tane oku.
Kısa okumam, çok uzun okurum.
Uzun şey, az az, kısa az. Zamanımız yok.
23 Nisan öyle korkunç bir rüya görüyordum dün akşam, feryadımı duyunca koşmuş annemle babam. Bir okula gitmişim, mahalle mektebiymiş, küçük küçük çocuklar başını öne eğmiş. Yerlere diz çökerek okuyorlar Arapça, başlarına dikilmiş sarı su serptir hoca. Önündeki duvara asmış iki falaka, yerde koca surukla sözlerim ne şaka.
Aman aman.
Sen şimdi ben seni bak.
Kavga edecek gibi sinirli duruyordu, yanında olsa sopayı vuruyordu. Siyah cübbeli hoca eteğini sürüdü. Yerde koca surukla üstümüze yürüdü. Ödüm koptu korkudan, acı bir çığlık attım. O eski okulların tadını ben de tattım. Annem dedi ki az kaldı. Annem dedi ki yavrum korkunç rüyan doğruymuş. Padişahlık devrinde okul böyleydi buydu. Siyah cübbeli hoca hiç merhamet etmezdi. Attığı sopaların izi kolay gitmez. Hadi git.
Bana bak.
Heh.
Ben özellikle senin köye geleceğim. Çiçek.
Bazbakı'ya gelinecek.
Heh.
Nevzat Muhtar'a soracağım Afiyet Akkaya kim diye.
Tamam hadi. Abi nasılsınız? Hayırlı bayramlar. İyisiniz. Yayındayız biz yine. Her zaman çekime devam.
Geleceğin zaman haber et de bir şeyler yaparız.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Heh.
Dönüşte bunlara.
Tamam ablacığım. Çok teşekkür ederim. Ama ben şunu da söylemek istiyorum. Yemin ediyorum gerçekten çok güzel. Harika bir tadı var. Hani çilek alırsınız mesela. Ekşi çıkar. Çok kırmızı görünür ama bu çilek bambaşka. Tamamen doğal zaten.
Erkan dönüşte alırsın.
Tamam ablacığım, geleceğim yanına. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Buradan Amerika'da New Jersey'de kim vardı?
İsmail Akgül.
New Jersey'e selam. Temmuz'da Amerika'dayım ben. Gidiyorum.
Tamam inşallah.
New Jersey, Dallas, Chicago, Miami'deyim.
Ay maşallah. <laughs> Açıl.
Pasaportu hallettik. Bir vize kaldı işte.
Vallahi.
Tabii gidiyoruz.
Şey gezme amaçlı.
İsmail davet etti beni. Gezme.
İsmail istek yaptı değil mi?
İstek yaptı, İsmail'de kalacağım orada.
Ha iyi canım.
Sen bugün çok karizma giyinmişsin Bilal dayı.
Ne yapalım yani evveli yoktu giyemedik. Şimdi çok mu görüyorsun bize?
Estağfurullah ya.
<laughs> Çok canım.
Sana çok görünmeyeyim. Sen daha iyisine, daha güzellerine layıksın Bilal amca.
Ya tabii. Kravatımı da takacaktım ama işte.
Aradı mı Celal amca? Bu yıldız gibi la, bu ne?
Celal amcayı ararım şimdi.
Kelebek gibi.
Birazdan ararım onu.
Tamam, bir şey diyor musun? Biz gidiyoruz.
Ne, vallahi ne diyeyim?
Çarşıya doğru bir gideyim, gezeyim bakayım. Kelebek gibi bak, çileği görüyor musun?
Doğru, doğru gerçekten.
Vallahi kelebek gibi.
Üçgen gibi.
Aynen. Aa, bunu benim poşete adı var da KNF'ye. Kanka. Aha. Kelebekli çilek bu. Kelebek gibi aynı, baksana.
Vallahi mübarek Cenab-ı Allah yaratmış ya.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz hadi. İyi günler, iyi bayramlar.
İyi günler Bilal amca.
Çek, çek.
Merhabalar. Merhabalar. Pahalı pazar değil mi? Kardeş beyefendi, pazar pahalı mı?
Çok pahalı Erkan abi.
<laughs> Görüşürüz. Pazar biraz yoğun. O yüzden içeri girmeyelim. Yayınımızı da burada sona erdirelim değerli takipçilerimiz. Emekli dayı, ne haber?
İyi.
İyi bayramlar.
Allah razı olsun.
İyi günler abi. Merhaba Tevfik Bey. O iş tamam. Merhaba Nizam amca, ne haber? İyisin Nizamettin abi. Hayırlı günler. Sağ ol Nizamettin abi. Evet, ne yapalım? İhtiyaçlar alınması gerekiyor. Hadi günler. Evet arkadaşlar, Erfelek'ten tüm dostlarımıza sevgilerimizi gönderiyoruz. Videomuzu da paylaşalım lütfen. Tekrar görüşmek üzere.